Efendim 20 gün oldu Esenyurt'a kayyım atandı. Kimisi iyi oldu derken kimisi de kesinlikle doğru bir şey değil, yanlış bir uygulama, kınıyoruz diyor. Siz hangi taraftasınız?
İyi oldu diyenler makarnacı troll kesim. Tabii ki kötü oldu. Halkın iradesine darbe yapıldı. Halkın iradesi yok sayıldı. Yani bu Esenyurt Belediyesi'ne ve Batman, Mardin, Halfeti Belediyesi'ne atanan kayyumlar tamamen siyasi darbedir. Yani yok hükmündedir. Vermiş olduğu kararı yok hükmünde sayıyoruz.
Kabul etmiyorsunuz kayyum.
Kabul etmiyoruz. Şimdi Esenyurt Belediye Başkanı...
Ama diyorlar ki işte terörle görüşmüş, terör olmuş. Nasıl bir çözüm olabilir? Mesela diyelim başkan suçlu olsa bile bu şekilde olmamalı.
Şimdi Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer. Evet. 65 yaşında profesör doktor, üniversitelerde dekanlık yapmış, rektörlük yapmış, bu ülkeye pırlanta gibi öğrenciler, gençler yetiştirmiş. Hayatında hiç karakolluk olmamış, sicil kaydı yok, sabıka kaydı yok. Yani bu adam devlete başvuruyor, YSK'ya başvuruyor. Diyor aday olabilir miyim? Evet, aday olabilirsin diyorlar. Temiz kağıdı veriyorlar. Halk vatandaş diyor ki bu adama oy verebilir miyiz? Seçebiliriz. Seçebilir miyiz? Devlet YSK diyor evet. Seçiliyor. Esenyurt'ta her iki insandan biri bu adama oy veriyor. Ve 7-8 aydır da neredeyse bir yıldır bu adam belediye başkanlığı yapıyor. Diyorlar ki 10 yıldır bu adam takipte. 10 yıldır niye gözaltına alınmıyor? Diyorlar ki işte Remzi Kartal'la 500 defa 1000 defa telefonda görüşmüş.
14 defa 694 kere, evet.
Evet. Şimdi evet, ne zaman görüşmüş? Çözüm sürecinde. Erdoğan bir çözüm süreci yapmıştı.
Zaten Akil heyetiydi bu.
Evet, Akil heyetinde Kadri İnanır vardı, Orhan Gencebay vardı, Ahmet Özer de vardı. Remzi Kartal'la kim görüşmüş biliyor musunuz? AK Partililer görüşmüş.
Hüseyin Yayman.
Hüseyin Yayman ve Ayşenur Bahçekapılı. Masada oturup yemek yiyorlar, çay içiyorlar ve yanlarında YPG, PD lideri Salim Müslim de var. Yani bunu zaten mecliste Hüseyin Yayman bunu açık açık 2-3 gün önce dile getirdi. Dedi evet görüştüm. Bir akademisyen olarak Remzi Kartal'la görüştüm.
Tamam.
Yani Ahmet Özer de Akil İnsanlar grubunda çözüm süreci için evet o da akademisyen. Yani AK Parti Erdoğan, AK Parti Bakanlar Milletvekili görüşürse sıkıntı yok. Ama CHP görüşürse, HDP DEM Partisi görüşürse sıkıntı.
Kişiye göre mi?
Evet. Yani biraz Mardin'den falan da bahsedeyim, Batman'dan.
Tamam, haksız olarak mı alındı?
Ya tabii ki haksız. Yani Ahmet Türk, ya adamın soyadı Türk. Annesinin soyadı Türkiye. Yani o kadar adam Türkiye'yi çok seviyor. Ve halkını vatandaşı, evet.
Annesinin soyadı Türkiye
Halkını vatandaşı o kadar çok seven bir vatandaş.
Genço'da her gün millete Ağalar.
Evet.
Yani bu adam 3 dönemdir aday oluyor. 3 dönemdir de farkla kazanıyor abi, farkla. Her 10 taneden 9'u bu adama oy veriyor. Devlet diyor ki, evet, devlet diyor ki 3 defadır devlet bu adamı aday yapıyor, farkla kazanıyor. Kayyum atılıyor ya. Tamamen siyasi darbe abi, başka bir şey değil. Ahmet Türk şu an cezaevinde mi? Evet. Yok, değil. Ahmet dışarıda. Ahmet Özer'i tutukladılar. Ahmet Özer'i derhal hemen serbest bırakın kardeşim. Hemen. Ahmet Özer'i de serbest bırakın. Demirtaş'ı da serbest bırakın. Can Atalay'ı da serbest bırakın. Ya zaten Erdoğan'ın gözünde, Erdoğan'a oy verenlerin gözünde bu ülkede ya AK Partilisin, Erdoğancısın ya da teröristsin kardeşim. CHP'leri cezaevine atıyor, HDP DEM Partileri cezaevine atıyor, Türkiye İşçi Partilerini cezaevine atıyor. Yani olacak şey değil kardeşim. Bu büyük bir haksızlıktır. Haksızlık karşısında dişi şeytandır. Biz vatansever, yurtsever, vatanı milletini seven, onurlu, gururlu, başı dik insanlar olarak bu haksızlığı kabul etmiyoruz abi.
Reddediyorsun.
Evet.